Merhabalar, bu eğitim filmde sizlere VisualCAM 2017'nin arayüzünden devam ediyorum. Genel tanıtım 2 olarak adlandırıyorum bunu. Burada sol taraftaki ikon barlarımdan biraz bahsetmek istiyorum. Bakın şurada mill var. Mill'e basarsanız üzerine turn'a geçer. Bazen müşterilerimizden şöyle bilgiler geliyor. Onu böyle heyecanla soruyorlar. Alp Bey, bizim mill tarafındaki komutlarımız yok. Ne yapabiliriz şeklinde. Hemen buradaki turn üzerine bastığınızda mill şeklindeki mill komutlarınız geçiyor. Bir torna modülünüz de varsa aynı anda hemen torna modülüne program torna kısmına geçiyor ve torna komutlarını kullanabiliyorsunuz. Şimdi burada makine ayarlarınızı yapıyorsunuz Machine'den. Post ayarlarınızı, setup ayarlarınızı yapıyorsunuz. Bunu detaylı anlatacağım için sadece arayüzden bahsediyorum. Mesela burada önemli olan şeylerden biri program ve simulate. Yani artık buradan da simulate ekranına geçip ayarlarınızı yapıyorsunuz. Yine şurada tamamen benim ayarladığım ama post ayarlarının yapıldığı kısımları kullanabiliyorsunuz. Yine options'tan mesela renkleri ayarlayabiliyorsunuz. Mesela diyor ki stoğun rengi ne olsun? Stok çizgilerin rengi ne olsun? Takım renkleri, takım değil de kesme çizgileri diyelim. Takım yolları diyelim aslında buna. Buradan bütün ayarlarınıza ulaşabiliyorsunuz. Yine 5 eksende benim yaptığım bazı ayarlar var. Simülasyon ayarları mesela en çok sorulan sorulardan birisi. Simülasyonda yaparken stoğunuzun mesela daire stoğunuzun böyle çokgen görünmesi. Poligon yaparsanız direkt kendi geometrisinde görünür. Eğer daire ise dairede görünür. Simülasyon hızınızı ayarlayabiliyorsunuz. Simülasyon kalitenizi. Bu neden böyle? Şimdi bazen ekran kartlarınız düşük oluyor. Standartta tutup yani ekranda simülasyon özelliğimiz düşük görünsün ama önemli olan hızlı işlesin diyebilirsiniz. Ama fine dediğiniz ekran kartınıza güveniyorsanız fine deyip kullanabilirsiniz. Stoğunuzun transparan ya da koyu görünmesini buradan ayarlayabilirsiniz. Diğer ayarlarınızı da yapabilirsiniz. Mesela burada ekran stili, yani buradan yapabileceğiniz gibi şöyle çıkıyorum, şuradan da bakın göstereyim. Mesela blue style, mavi stil kullanabilirsiniz ekranınızı. Siyah stil kullanabilirsiniz. Silver, gümüş kullanabilirsiniz. Aqua renklerini kullanabilirsiniz ya da Windows 7 deyip Windows 7'de kullanabilirsiniz. Tamamen sizlere burada bırakıyorum. Options'ta bir şey daha hatırlayabilirsem sizinle paylaşacağım.
Bakın burada yüzey renklerini ayrıca kullanabilirsiniz. Şimdi ayarlar bölümünde tamamladım. Bakın şurada da machine ayarları G54, G55'ler var. Bunları eğitim esnasında mutlaka göstereceğim sizlere. Bir de sol altta milimetre ve inç dönüşleri var. Şimdi bazen datalar başka bir programdan gelirken inç çizilmiş olabiliyor, çevirirken inç yapmış oluyor. İnce bastığınızda otomatik olarak parçayı milimetreye çeviriyor. Bakın otomatik olarak parçanız milimetre ölçülerine geldi ve milimetreye çevrildi. Bir ayar menüsü de şöyle. Mesela bakın display'den az önce şurada bahsettiğim, bir önceki videoda bahsettiğim ayarların tamamı burada var, ekstraları var. Açılmış halde var, ekstraları var. Modelle ilgili mesela işte geri alma, undo, renklendirme, döndürme ayarları var. Onları göstereceğim. Curve ile ilgili mesela siz isterseniz, dilerseniz buraya geometrilerde yani geometrisel çizimler yapabilirsiniz AutoCAD mantığıyla. İşte dikdörtgen çizdim. Bu dikdörtgeni offsetledim. Radius kırdım kenarlarına. İsterseniz bu iki kenarda tabii büyük bir radius oldu. Küçük bir radius çizmem lazım. Veya var olan mesela bir tane line çizdim üzerine. Trimledim. Dilerseniz bunları trimleyebilirsiniz. Şöyle. İsterseniz herhangi bir çizgiyi belli bir noktaya kadar uzatabilirsiniz. Burası curve bölümü. Surface bölümünde ise yüzeyler oluşturabilirsiniz. Nedir? Niçin yüzeyler oluşturuyor? Şimdi 2017 versiyonunda delikleri görme diyebiliyorsunuz. Ama bazen yüzey kapatma formlar olabilir. Yüzeyi kapatıp buraları işlemesin diyebilirsiniz. Solid modeller çizebilirsiniz. Örneğin ben buraya bir tane solid model çizmek istiyorum. Bakın şu harekette şurada aşağıdaki ortonun kapalı olması gerekiyor. Orto kapalı olursa katı model oluşturabilirsiniz. Solid modeller çizebilirsiniz, oluşturabilirsiniz. Düzenli bir bağlama pabucu çizip bunu bağlama pabucu gösterebilirsiniz. Bakın şu katı model varsa bu parça işlerken buraya girmez. Buraları işlemez. Tabi burada sadece dikdörtgen değil bütün geometrik şekilleri oluşturabileceğiniz unsurlarım mevcut. Yine bakın çizdiğim her şey burada layer'a atılıyor. Bakın yeni layer'lar açarsanız bundan sonra çizdiklerim buraya atılacak. Bunları seçip silebilirim. Ana objemi sakladım layer'dan. Silebilirim. Yine önemli bir şey. Bakın bu dataya tıkladığımda bakın bu data şu anda yüzeylerden oluşmuş. Birçok yüzey var kenarlarda. Birçok yüzey var. Dilerseniz bu bir katı olsaydı seçip explode deyip yüzeye çevirebilirdiniz. Mesela bir deneme yapmak istiyorum.
Bakın bu CAD data, katı model. Explode dediğimde artık her bir yerine dokunabileceğim bir yüzey oldu. Gördünüz mü? Her bir yüzeyi ayrı. Bu ayrı silebilirim. Bunu ayrı silebilirim. Bakın yüzey oluşturdum. Yani CAD data geldi. Katı model geldi. Bakın dikkat ederseniz layer'a geldi. Yani yeni layer'a geldi. Bunu da ayrıyetten mesela saklayıp ayrıyetten kullanabilirim. Layer'ın mantığı da böylelikle yavaş yavaş oturmuş oluyor. Evet, ikinci arayüzde göstermek istediğim özellikler bunlardan ibaret. Diğer eğitim filminde görüşmek dileğiyle.